35 yaş kadın hasta. 4 saat önce başlayan kanlı kusma nedeniyle acil servise getiriliyor. 3 ay önce koledokolitiyazise bağlı olarak nekrotizan pankreatit geçirmiş hasta, pankreatit geçirme öyküsü var. <clears throat> Ve 20 günde hastanede yatmış. Bir ay önce benzer bir kanlı kusma atağı nedeniyle hastaneye yatmış. Hastaneye yatma anamnezi var kanlı kusma nedeniyle. Fizik muayenede karın rahat, defansif mantı yok. Hastaya üst GİS endoskopisi yapmışım. Doğru olanı yapmışım. Ve kanamanın gastrik varislerden. Bakın özofagus varis değil, gastrik varis, ikisinin yaklaşımı, ikisinin nedeni farklı gastrik varislerle özofagus varislerinin, dikkat. Endoskopik müdahale ile kanama kontrol altına almışım, tamam. Bu durumun en olası nedenini soruyor bana. Nekrotizan pankreatit anamnezi olan bir hastada üst GİS kanama var ve üst GİS kanamanın nedeni gastrik varisler. <clears throat> Bakın aklıma bir şey gelmesi lazım. Sol taraflı portal hipertansiyon ya da splenik ven trombozu. Niye? Bakın bu splenik ven pankreasın üstündedir de o yüzden. Bakın splenik ven trombozunda ne olur? Daha doğrusu nekrotizan pankreatitte, pankreas inflamasyonunda o inflamasyon gider, splenik veni böyle rahatsız eder. Burada böyle gördüğünüz gibi tromboza neden olur. Peki splenik vende tromboz olsun diyelim. Bakın splenik venin kanı gidebiliyor mu? Portal vene dökülebiliyor mu? Hayır. Burada bir basınç artışı olacak. Bu basınç nereye yansıyacak? Geriye yansıyacak. Nasıl yansıyacak peki? Kısa gastrik ve sol gastroepiploik venlerle, özellikle kısa gastrik venler önemli. Kısa gastrik venler peki midenin neresinde varisinde ne olacak? Mide fundusunda. Bakın özofagus varisleri demiyorum. Splenik ven trombozunda mide fundus varisleri olur. Mide varisleri olur. Normalde ben portal hipertansiyonda neyden korkardım? Özofagus varisinden korkardım. O özofagus varislerinden korkardım. Çünkü portal ven basıncı arttığında normalde kan nereden geri tepecek? Sol gastrik venden. Onu da birazdan söyleyeceğim. Bakın burada sol gastrik ven değil, kısa gastrik venden geri dönüyor. Dikkat. Bu da bir prehepatik portal hipertansiyon nedeni. Adı portal hipertansiyon, özür dilerim. Ama portal ven basıncı nasıl? Normal. Splenik ven basıncı artmıştır. Dikkat. Adı portal hipertansiyondur ama öyle değildir. Pankreatit ve pankreas kanserlerinde. O işte pankreastaki inflamasyon ya da pankreastaki bir kitle bu splenik veni rahatsız eder. Burada tromboza yol açar da o yüzden sevgili arkadaşlarım. Sol gastrik ven basıncı normaldir. Dikkat. Yani özofagus varisi beklemiyorum. Hipersplenizm tabii bekleyebilirim. Splenik ven basıncı artmış ve kanama görebilirim. Tedavisi splenektomi ile ben bundan yırtabilirim. Tamam. En olası nedeni neydi dolayısıyla? Splenik ven trombozdur bu hastanın.